Saçlarla karşınıza çıkacağım. Sinan Bey bana söz verdi, saçlarınızı yapacağım dedi. Siz yeter ki gelin. Ben çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Size de iyi çalışmalar. Teşekkürler.
Durumum el yaman. Bu oyun hep çileli. Bana zarlar hileli.
Nasıl olmuş mu? Yani bir anda tabii siz önceki halimi bilmediğiniz için sen de benim sarışın halimi hatırlarsın sanırım.
Evet, evet, evet.
Olmuş mu?
Yani, yani.
<laughs>
<laughs> Bir bayana söylenebilecek en kötü söz herhalde.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Yani.
Oo, İlknur ablamız geldi. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Gözümüz yollarda. Chat sizi soruyor sürekli. Evet. Evet, chat leş üçlü dedi. Hayır dedi, suyumu değiştirme Aslı. Ben de leş olacağım diye. Çünkü biz üçüncüyü e, evet egale ettik.
Merhaba.
Dedi ki madem üçüncü gelmiyor, chat ben olacağım, ben olacağım diye diretti. Öyle.
Konsepte uygun bir halde.
Konsepte uygun. Leş chat. <laughs> Öyle. Heh, ne diyorduk? Saçlar diyorduk, izledik evet.
Saçlardan. Evet, gayet güzel bence olmuş yani.
Anlar mısın? Sen böyle saçtan, bayanda, bayandan anlarsın herhalde.
Bayandan
Evet.
Bayandan anlar.
<laughs> Ben güzelden anlarım gibi oldu bu.
İyi eleyip sık dokuyanlardan <laughs> falan diyormuş.
<laughs>
kız arkadaşım var ve çok güzel yani. Çok seviyorum onu.
Evet, evet biliyorum hepsini. O süper bir şey gerçekten. Bu sevgi çok önemli. İlk defa seven birini buldum ben programımda. Aman tanrım.
Farkına vardın değil mi? Sırtı direkt döndü böyle <laughs> ben de.
<laughs> Evet, direkt döndüm. Ya ben hafta, bu sekizinci haftam, ikinci ayı da sizinle deviriyorum arkadaşlar. Birazdan pastamız gelecek, böyle havai fişekler falan. Şaka, bir Nisan. <laughs> Ondan sonra hep böyle bir aşk mevzusu vardı ve her gelen konuğum böyle bir kalbi kırıktır falan, böyle bir mutsuzdur. Nasıl mutlu olmak, mutlu bir ilişki yaşamak?
Vallahi çok basit yani, doğru insanı bulmak önemli olan.
Değil mi? Ama işte günümüzde doğru insanı bulmak gerçekten kolay olmuyor.
Yani
Haksız mıyım?
Kesinlikle.
kişiye göre işte. Hani
Evet, evet. O zaman biz buradan kız arkadaşımıza çok sevgilerimizi gönderiyoruz.
iki buçuk yıl <laughs>
Emin ellerde, hiç merak etme, chat ona çok iyi bakıyor.
Chat burada.
Adam utandı ya. Adam utandı. Bak kızardı ya.
<laughs> Değil mi? Olsun.
Ne diyorsun ya? <laughs>
<laughs>
<laughs> Öyle. Ee, sen peki ne durumdasın? Sana da soralım vallahi. Ee, unutmayın bunu.
Ee,
yetmiş milyon şu anda bizi izliyor. Diğer beş milyonu uyanamamıştır büyük ihtimalle pazar, dün geceden kalanlar falan derken.
aynen aynen. Ya
Evet, şu anda yetmiş milyonun karşısında bütün genç kız hayranlarını izlerken aşk hayatını anlatabilirsin bize.
o zaman kendimi övmeye başlayayım. Hangi kameraya bakıyoruz?
<laughs> Değil mi?
Ee, yirmi iki yaşındayım, sporcuyum, <laughs> ayrıca dans ediyorum. Çeşitli dizilerde oynadım. Ee, beklerim. Adım Koray, soyadım Özdemir.
Paravanı açıyoruz şimdi.
Evet falan diye, değil mi?
<laughs>
Paravanın arkasına aslında çıkabilir. Her an her şey çıkabilir bu programda.
Kısmetim balıkmış işte, bu olacak. <laughs> Ne yapalım?
Evet, chat. Hayır lütfen chat. Ee, çok onurlu bir e, balıktır. <laughs> Programımıza gelen konuklarımıza kesinlikle sulanmıyor.
<laughs> Bana bakıyor şu an.
Hey chat <laughs> falan. Öyle. E, peki sen şarkı söylemeyi düşünüyor musun?
Oh. Aslında bunu dizi için stüdyoya girdiğimiz ilk günde, evet, ilk stüdyoya girdiğim günde söylemem gerektiğini <laughs> anladım açıkçası.
Evet, dizide söylediniz. Evet, birazdan onu dinleyeceğiz zaten söylediniz.
Çünkü kayıt yapan Yasin arkadaşımız kulaklığı böyle yaptı ve en sonunda böyle yaptı. Bitti, bitti, <laughs> yok dedi, yok dedi. Ama ufak bir şarkı yazdığımız oldu.
Hı hı.
Ee, dizide böyle komik şarkılar yazmamızı istemişlerdi. Biz de kendi aramızda yaptığımız bazı şarkılar oldu.
Evet.
Özellikle Fırat arkadaşımızın yazdığı bir şarkı vardı ki o çok iyiydi.
Hangisiydi o?
Bir e, müzik umudumuz diye bir şarkı yaptık.
Evet, evet, evet. Onu biz e, bugün hatta çok istedik. Acaba canlı okur musun, altyapıları var mı diye işte.
Altyapısı yoktu maalesef.
on dört Şubat için bir şarkı vardı.
Ama
on dört Şubat şey işte bize kız yok.
O, o çok iyiydi.
Bize kız yok. Sevgililer gününde leş üçlü.
hadi oradan ve bulmuş bulacağını hala bize kız yok diye.
<laughs> Ama leş üçlü de
Leş olaraktan yok
Değil mi? Olsun,
kızımız yok.
yani.
olsun. Evet sevgili izleyenler, görüyorsunuz değil mi? on dört Şubat için şarkılar bile yazılıyor. Ah aman tanrım. Neyse canım, yani öyle.
Dizide de çok çaba sarf ettik ama kızı bulamadık daha yani.
Evet. E, evet, evet.
<laughs> Değil mi?
İş nasip, nasip,
Leş Üçlü'nün.
Serkan abi sağ olsun.
nasip olmadı.
<laughs>
Ben evet o on dört Şubat sahnenizi ha- izlemiştim, hatırlıyorum, böyle kantindesiniz, kızlar yan masada falan. Arkadaş öyle de olmaz ki ama yani. <laughs>
İşte ne yapalım? Yani
Senaryoyu kim yazıyordu?
Biz doğaçlama yapıyorduk ya.
öyle demek daha doğru.
Gerçekten mi?
Aynen.
Hani Leş Üçlü'nün belli bir senaryosu yok muydu?
Ya açıkçası şöyleydi.
Yoktu, biz doğaçlama yapıyorduk.
Senaryo geliyordu bize.
Hı hı.
Bakıyorduk böyle. Yani bir şeyler eksik gibi hissediyorduk. Ekstradan ilk dört bölüm aynen.
İlk dört bölüm.
Kendi aramızda özel bir doğaçlama yapıyorduk. Hazırlıklı bir şekilde.
Hı hı.
Ekstra kendi komedimizi katıyorduk. Şarkılar yazıyorduk. Mesela üçüncü bölümde Shakira'nın Waka Waka şarkısını Waffle Waffle diye yazdık.
Evet, onu birazdan, birazdan dinleyeceğiz onu da inşallah.
Biraz daha farklı bir şekilde yaptık. Ondan sonra dördüncü, dördüncü bölümden sonra hep evet hücum kayıt şeklinde full
Full doğaçlama.
Hı hı.
Ee, Barış abi, Barış Denge yönetmenliği aldı.
doğaçlama. Yönetmenimiz.
Böyle yapıyordu Barış abi. İşte bizim günümüz o gün, bizim çekimler. Hücum kayıt, saldırın.
<laughs> Direkt.
<laughs> Konu bu, yürüyün abi falan diye böyle biz doğaçlama yapıyorduk.
Genelde çekim atma, yani çekim alanında sanki bir taarruz havası <laughs> var gibi böyle.
O zaman şimdi mesela burada doğaçlama bir şeyler yapmak istesek ne yapabiliriz?
Hücum kayıttan giriyordu.
Nasıl bir şey çıkar?
Bilmem.
Gerçi evet, doğaçlama biraz önce benim kameramı aldınız, sahnemi.
Bir kısmen.
Biz buna sahne gözüyle bakıyorum artık. Sahnemi aldınız benim. Benden önce çıktınız, açılışımı yaptınız. Yani bunu da yazıyorum. Acısını çıkaracağım ikinizden de. Neyse.
Reklam arasına girmeyeceğiz değil mi?
Bakın Veysel, Veysel o kadar mütevazi ki hayır dedi ya, ben çıkamam bu yayına dedi.
Onu ise düşünüyorum.
Aslı'nın açmadığı yayına ben çıkamam arkadaşım dedi. Yani arkadaş içeride kuliste oturuyor. Yani bekliyor yayın bitsin. Yine hep birlikte çıkıp gideceğiz.
Direkt.
Neyse.
Biz buna kibir diyoruz.
Değil mi?
Para almadı.
<laughs> Değil mi? Değil mi?
<laughs> Yani biliyorsunuz değil mi?
<laughs> Para almadığı için çıkmıyor.
En son biz kaç? Ee, yüz bin dolarla açılış yaptı Veysel. İşte yirmi bin dolara kadar indirdik. Ee, bu arada bir telefonumuz varmış. Alo. <laughs> Veysel adres soracak şimdi.
Veysel dedi.
<laughs> Kayboldum ben.
Alo abi geliyorum. Şu an trafik var. Ee, yirmi bin dolar hazır mı? <laughs> Direkt.
Alo.
Hop.
Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Kiminle görüşüyoruz?
Cenk Muradoğlu.
Merhabalar Cenk Bey, nasılsınız?
İyi siz?
Heyecanlı.
Alo, evet heyecanlı.
<laughs>
Şaka yapmayacaksınız değil mi bize?
Yok şaka yapmayacağım ya, ben Kamufle'ye soru soracaktım ama.
Tabii ki, buyurun, sizindir.
Deden den deden.
Ee, merhaba Kamuf.
Merhaba.
Ee, benim bir sorum olacaktı. Dünkü yayına bağlanamadım ama şimdi bağlandım.
Hı hı.
Ee, dün Sokrat da vardı ama <laughs> ona soramadım.
Evet.
Ee, şu an üstte gördüğümüz, zirvede gördüğümüz underground isimler e, kendileriyle düet açısından yarışmalar düzenliyor ve birincilerine düet veriyorlar. Senin böyle bir projen var mı? Bir de e, Okyanus Gözlüm parçasının akapellasını atabilir misin?
Neyin akapellası?
Okyanus Gözlüm.
Ee, şey, akapella yapmayayım. Bir de o yarışmalar hakkında sana e, şunu söyleyeyim. Ee, şu anda tam anlamıyla bir piyasa oturmadığı için yarışma yapmak bence doğru değil. Bu yüzden e, Samet olsun, Cuma olsun, ben olayım. Hani buna pek sıcak bakmıyoruz. İlk etapta insan kendini kolay yolla değil de zor yolla geliştirmeli, zor yolla bir yerlere gelmeli bence. Ben bunun taraftarıyım. Bu yüzden pek sıcak bakmıyorum. Ha mesela freestyle yarışmaları oluyor. Ya da arkadaşlar mesela muhitlerinde kendi aralarında battle yarışmaları yapıyorlar. Mesela bunları, bunlar çok güzel. Bunlar olması gereken yarışma türleri bunlardır. Ama işte şarkını gönder, işte beğenelim, senle düet yapalım. Ben daha zaten o kıvama geldiğimi düşünmüyorum. Hani bir insanın nasıl iyi rap yaptığını falan eleştirmek daha benim hakkım değil. Daha var ona zaman. Bunu örnek vereyim. Fuat abi mesela eleştirebilir. Hani anlatabiliyor muyum?
Anladım.
O bakımdan hani ben sıcak bakmıyorum ama yapan insanlara da tabii saygı duyuyorum. Kendi fikirleridir.
Anladım. Ee, o zaman Olumsuzluklar albümünde de başarılar dilerim.
Çok teşekkürler.
İnşallah hani dijital ortamda e, o kadar büyük satmaz ama hani dijital halkımız fazla önem vermiyor ama inşallah başarılı yerlere gelirsin ve market albümünde de e, iyi, hiç olmazsa iyi bir satış yapar.
Sağ ol.
E, sen de istediğin yerlere gelirsin.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Eksik olma.
Kolay gelsin.
Çok teşekkürler diliyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun. O zaman diyorum ki telefonumuzu da aldık nasılsa. Kısa bir reklam arası verelim. Ondan sonra gümbür gümbür bir şekilde gelelim.
Tamam.
Hop.
Reklamlardan sonra sizlerleyiz.
Yo, verse one militan ben geri say, gerisi misal, birileri sap birileri tepesi atar, kimisi hata, gemisi batan, çoğu adam olumsuzluklara. Yine konu sen, yine konu rap, koşulsuzca bir savaş var, yine zoru. Emeklerim boşa çıktıkça kıskıvrak kaçarım bu hayat her halükarda. Kimisi pamp işlerine bir tweet atar, kırıcı olmak istemem ama bil alayını salak. Sabah akşam aynı terane, virane adam ben, ilahi adalet nerede lan? Bugün de düşündüğüm zararlı noktalar çok, sokaklarda kaynıyor homie, çokça maskot. Zorbalar bol, yine de korkamam koç, olumsuzluk var genelde ama zorlamak yok. Olumsuzluklar yine her yerde, yine her yerde. Onursuz bunlar kimi yerlerde, kimi yerlerde. Olumsuzluklar yine her yerde, yine her yerde. Onursuz bunlar kimi yerlerde. Tıkış tıkış otobüse doluşmak gibi rap, gerçi yaşamdan bir parça. Terli ve asabi, memur gibi karın tokluğuna çalışmak. Bazen borçlar yüzünden ağza sürülen wasabi. Bir dal sigaran varsa on altı bar hazır, stil basmak için bedenen altyapıya kasıl. Politika, battle, protesto konu çok, örneğin çıkarttığım şu başyapıtı. Anlattığım onca konu kimin umurunda dersen çok var umursayan evlat. Herkes hazır. Sokaklara dökülen bir kitlenin umursanmamasından daha iyidir bu yaptığım, şimdi kaçın. Eşin, dostun, ailen, kardeşlerin, kültürüme yakınlaşmalı dostum. Ne